Ünlü fütürist ve askeri tarihçi Yuval Noah Harari, Financial Times için başlığı her şeyi anlatan bir köşe yazısı yazdı. Neden Ukrayna kazanıyor ve Rusya Ukrayna milletini yok etme ana hedefine ulaşamadı? Eğer Sapiens, İnsanlığın Kısa Tarihi, Homo Deus, Yarının Kısa Tarihi veya yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir ders gibi kitapları duymuşsanız, hangi yazardan bahsedildiğini zaten biliyorsunuzdur. Evet, bu kitapların tümünü Yuval Noah Harari yazdı. İşte Harari, Rus propagandasının iddialarının aksine Ukrayna'nın bu savaşı kazandığını yazıyor. iki bin yirmi beş Şubat'ta Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'yi azarlayan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, onun Rusya'nın taleplerine boyun eğmesini istedi. Çünkü elinizde koz yok. Bu hafta Ukrayna'nın Avrupa Birliği'nin desteğiyle savaşabileceğini ve kazanabileceğini açıkladı. Ve işte bu makalede Yuval Noah Harari çatışmanın tarihi, ana olayları hakkındaki düşüncelerini paylaşıyor ve Ukrayna'nın sonunda kazandığı sonucuna varıyor. Ve biliyor musunuz, şahsen bu kısa makaleyi o kadar beğendim ki bu bölümde sizinle paylaşmaya karar verdim. Ve işte Harari'nin dile getirdiği düşüncelerden biri şöyle: iki bin yirmi beş yılında Ukrayna savunmasının zayıf halkası batılı müttefiklerinin kafalarında yatıyor. Ve ardından açıklıyor. Yani tam olarak Ukrayna, Avrupa'nın en büyük askeri varlığı olacak. Bu yüzden Ukrayna'nın bunu Avrupa toplumuna daha dün anlatması gerekiyordu. Benim adım Alexey Pechii. Haydi birlikte bu harika makaleyi inceleyelim. Yuval Noah Harari'ye özel bir sevgim var. Bu yüzden bu makaleyi paylaşmak ve tartışmak istiyorum. Harari'nin bu makalede ne söylediğini ve hangi tahminlerde bulunduğunu konuşacağız. Başlamadan önce bu YouTube kanalında her gün birkaç haber analiz videosu yayınlandığını hatırlatmak isterim. Tüm haberlerden tamamen haberdar olabilmeniz için. Bu yüzden YouTube ve Pechii News'un Telegram kanalına abone olmanızı öneriyorum. Bağlantısı bu videonun açıklamasında. Orada haberler geldikçe anında paylaşıyoruz. O halde uzatmadan devam edelim. Yuval Noah Harari'nin makalesinden alıntı yapıyorum.
Когда конфликт начался в две тысячи четырнадцатом году, Украина казалась совершенно беспомощной перед лицом российской агрессии. И россияне легко захватили Крым и другие районы Восточной Украины. Война достигла пика двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года, когда Россия начала полномасштабное наступление, стремясь подчинить себе всю Украину и положить конец ее существованию как независимого государства. В то время российское руководство и многие наблюдатели по всему
Harari'nin makalesinden alıntı yapıyorum.
ужасающее поражение украинской армии в течение нескольких дней. Даже западные сторонники Украины были настолько не уверены в ее шансах на сопротивление, что Эвакуировать президента Зеленского и его команду и помочь им сформировать правительство в изгнании. Но Зеленский предпочел остаться в Киеве и сражаться. Как сообщается, заявил американцам: мне нужны боеприпасы, а не такси.
Silah üstünlüğü olmayan Ukrayna birlikleri Rusya'nın Kiev saldırısını püskürterek dünyayı şaşırttı. iki bin yirmi iki yazı sonunda Ukrayna ordusu karşı taarruzla Harkiv ve Herson'da iki büyük zafer kazandı. İşgalin başında Rusların aldığı toprakların önemli bölümünü geri aldı. O zamandan beri iki tarafın sınırlı başarısına rağmen cephe hattı neredeyse değişmedi. Rusya sürekli ilerliyor görüntüsü vermeye çalışmıyor. Ama gerçek şu ki iki bin yirmi iki baharından bu yana Kiev, Harkov veya Herson gibi stratejik açıdan önemli hiçbir yeri ele geçirmeyi başaramadılar. iki bin yirmi beş yılında yaklaşık iki yüz üç yüz bin ölü ve yaralı pahasına Rus ordusu yalnızca sınırda ince bir şerit aldı. Bu da kayıp sayılıyor. En güvenilir verilere göre Ukrayna'nın toplam topraklarının yaklaşık yüzde sıfır virgül altısı. Mevcut hız devam ederse teorik olarak Rusya'nın Ukrayna'nın geri kalanını ele geçirmesi için yaklaşık yüz yıl ve on milyonlarca kurban gerekecek. Aslında Ağustos iki bin yirmi beşte Rusya, Ağustos iki bin yirmi ikiye kıyasla Ukrayna'nın daha küçük bir bölümünü kontrol ediyor. Durum, acımasız generallerin birkaç kilometre çamurlu harabe için on binlerce askeri feda ettiği Birinci Dünya Savaşı'nın batı cephesini andırıyor. Vatansever gazeteler, çılgınlıkların boyutunu genellikle gizler, büyük başarılar gösteren haritalar basardı. Fakat bu haritalarda esas önemli olan ölçekleriydi. Tarihçi Toby Tucker'ın belirttiği gibi, Birinci Dünya Savaşı gazeteleri kasıtlı olarak büyük ölçek kullanır, başarıları daha etkileyici gösterirdi. Fakat dikkatli bir okuyucu bunların önemsiz olduğunu görebilirdi. Birçok gazetede kesin coğrafi ayrıntılar sürekli olarak bildirilen başarılar ve ilerlemelerle doğrudan çelişiyordu. Aynı durum son Rus başarıları için de geçerliydi. Ukrayna'nın askeri açıdan güç ve askerlerini korumak için taktiksel geri çekilmesi mantıklıdır. Bu sırada Rusya, önemsiz kazançlar için pahalıya mal olan saldırılar düzenleyerek kendini tüketiyor. Gerçek şu ki Ukrayna başardı. Kısa süre önce emekli Avustralyalı Tümgeneral Mick Ryan'ın yazdığı gibi, sanki iki bin üçte Irak'a yapılan işgalden üç yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri ülkenin sadece yüzde yirmisini ele geçirmiş ve bu sırada bir milyon insan kaybetmiş gibi bir izlenim oluşuyor. Bunu Amerika'nın zaferi olarak gören çıkar mı?
Denizde mi? Ukrayna'nın başarıları da en az o kadar etkileyiciydi. yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki Rusya'nın Karadeniz filosu denizde tam bir üstünlüğe sahipti ve Ukrayna'nın buna karşı koyacak hiçbir imkanı yok gibi görünüyordu. O günün en bilinen olaylarından biri Yılan Adası'nda yaşandı. Rusya Karadeniz filosunun amiral gemisi Moskva kruvazörü küçük garnizona bir telsiz mesajı gönderdi. Ben, Rus savaş gemisi, kan dökülmesini ve gereksiz kayıpları önlemek için silahlarınızı bırakıp teslim olmanızı öneriyorum. Ukrayna garnizonu şu mesajı verdi: Rus savaş gemisi, defol git. Yılan Adası Ruslarca hızla ele geçirildi. Ancak Haziran iki bin yirmi iki sonunda Ukraynalılar geri aldı. O zamana kadar Moskva kruvazörü ve birçok diğer Rus gemisi Karadeniz'in dibine gömülmüştü. Ukraynalılar füze ve insansız hava araçlarını yenilikçi bir şekilde kullanarak Rusya'nın deniz üstünlüğünü etkisiz hale getirmeyi başardı. Deniz savaşının doğasını değiştirdi ve Rus Karadeniz filosunun kalan gemilerini cepheden uzaktaki güvenli limanlara sığınmaya zorladı. Havada da Rusya başarısız oldu. iki bin yirmi beş yılının Haziran ayında İran'la yapılan on iki günlük savaş sırasında İsrail, İran hava sahasının kontrolünü ele geçirdi. Yaklaşık otuz altı saat içinde tek bir pilotlu uçağını kaybetmeden Rusya henüz Ukrayna semalarında kontrolü sağlayamadı. Rus Hava Kuvvetleri, Haziran ayında Ukrayna'nın Rus stratejik bombardıman uçaklarına saldırısı dahil ağır kayıplar verdi. Rusya, Ukrayna şehirlerine uzun menzilli füzeler ve insansız hava araçlarıyla karşılık verdi. Ukrayna, misillemeden kaçındı ve çoğunlukla Rusya'daki sivil hedeflere saldırmaktan uzak durdu. Ancak Ukrayna, insansız hava araçları özellikle petrol rafinerileri olmak üzere havaalanları ve altyapı tesislerini vurma konusunda önemli bir yetenek gösterdi.
Заводы, а расположенные в сотнях километров от российской границы.
Ukraynalılar tüm bunları dışarıdan doğrudan askeri müdahale olmadan başardılar. Şu ana kadar savaşa doğrudan müdahale eden tek üçüncü taraf, Rusya'nın yanında savaşmak üzere on binden fazla asker gönderen Kuzey Kore oldu. NATO ülkeleri Ukrayna'ya silah ve diğer kaynaklarla büyük çapta destek sağladı. Ancak hiçbir askeri personeli resmi olarak katılmadı.
В реальных боевых действиях.
Ayrıca yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikiden önce ve bu tarihten uzun bir süre sonra NATO ülkelerinin Ukrayna'ya daha modern ağır silahların birçok türünü tedarik etmeyi reddettiğini ve diğerlerinin kullanımını da sınırladığını belirtmek gerekir. Bazı kısıtlamalar hala yürürlükte. Sonuç olarak iki bin yirmi iki yılında Ukraynalılar Kiev, Harkov ve Herson'da sadece sınırlı silahlarla zaferler kazandılar. Eğer başından itibaren onlara tam destek sağlansaydı, Rusya ordusunu ve askeri ekonomisini yeniden toparlamadan önce iki bin yirmi ikinin sonuna ya da iki bin yirmi üç yazına kadar savaşı kazanabilirlerdi.
Ve şimdi benim adlandırdığım gibi Noah Harari'den iki bin yirmi beş yılı için bir öğüt geliyor. Ukrayna'nın savunmasındaki en zayıf halka hala batılı dostlarının zihinlerinde bulunuyor. Rusya havada ve denizde üstünlük sağlayamadığı ve Ukrayna savunmasını karada kıramadığı için Rus stratejisi Ukrayna mevzilerini dolanarak Amerikalıların ve Avrupalıların iradesine saldırmaya yönelmiş durumda. Ruslar, Rusya'nın zaferinin kaçınılmaz olduğu propagandasını yayarak Amerikalıların ve Avrupalıların moralinin bozulacağını, Ukrayna'ya desteğin kesileceğini ve Ukrayna'nın teslim olmaya zorlanacağını umuyorlar. Bu propagandaya boyun eğmek sadece Ukrayna için değil, aynı zamanda itibarlarının büyük bir kısmını ve artan Rus tehditlerine karşı en iyi savunmalarını kaybedecek olan NATO ülkeleri için de felaket olur. Rusya askeri gücünü ve askeri ekonomisini artırmaya devam ederken Avrupa aceleyle yeniden silahlanıyor. Ancak şu anda Rus ordusu ile Varşova, Berlin ve Paris arasında duran en büyük ve en deneyimli savaş gücü Ukrayna ordusudur. Polonya, Alman ve Fransız ordularının her birinde yaklaşık iki yüz bin asker bulunuyor ve bunların çoğu hiç savaşa katılmamış. Buna karşılık Ukrayna ordusunda yaklaşık bir milyon asker bulunuyor ve bunların çoğu deneyimli gaziler. Rus savaş uçakları Estonya'ya, insansız hava araçları ise Polonya, Romanya ve muhtemelen Danimarka'ya iki hafta boyunca ihlal gerçekleştirdi. Avrupalıların şunu düşünmesi gerekiyor. Eğer Rusya yarın Avrupa'ya saldırır ve Amerika Birleşik Devletleri müdahale etmemeye karar verirse, Avrupa'nın en önemli askeri gücü Ukrayna ordusu olacak. Amerikan ordusu özellikle insansız savaşta Ukrayna'nın savaş tecrübesi ve silah geliştirme alanındaki ileri çalışmalarından çok şey öğrenebilir. Ukrayna'nın yenilikleri ve büyük veri tabanı onu dünya lideri kılıyor. Muhtemelen bu yüzden Başkan Trump son zamanlarda Ukrayna'ya daha olumlu bakmaya başladı. O, kazananları desteklemeyi sever. Savaşın nasıl gelişeceğini tahmin etmek imkansız. Çünkü bu gelecekteki kararlara bağlı. Ama belirleyici bir açıdan Ukrayna'nın zaferi zaten kesinleşti ve geri döndürülemez. Savaş, politikanın başka yollarla devamıdır. Savaşı daha fazla toprak ele geçiren, daha fazla şehir yıkan ya da daha fazla insan öldüren kazanmaz. Savaşı siyasi hedeflerine ulaşan kazanır. Ve Ukrayna'da artık açıkça görülüyor ki Putin ana askeri hedefi olan Ukrayna milletini yok etmeyi başaramadı. Putin birçok konuşma ve makalesinde Ukrayna'nın gerçek bir millet olmadığını öne sürdü. Bu, örneğin Temmuz iki bin yirmi birde yayımlanan Ruslar ve Ukraynalıların Tarihsel Birliği üzerine başlıklı uzun makalesinin ana fikri oldu.
Putin'e göre Ukrayna, Rusya'yı zayıflatmak için yabancı güçler tarafından oluşturulmuş sahte bir oluşumdu. Putin, dünyaya Ukrayna milletinin var olmadığını, Ukraynalıların aslında Rus olduğunu ve en ufak bir fırsatta Ukraynalıların sevinçle ana Rusya'nın bir parçası olacaklarını kanıtlamak için savaşı başlattı. Putin'in yanılgıları ve hırsları yüzünden daha kaç kişinin öleceğini kimse bilmiyor. Ama tüm dünya için bir şey tamamen netleşti. Ukrayna tamamen gerçek bir ülkedir ve milyonlarca Ukraynalı Rusya'dan bağımsızlıklarını korumak için ölümüne mücadele etmeye hazır. Milletler toprak yığınlarından ya da kan damlalarından oluşmaz. Onlar insanların zihnindeki hikayelerden, imgelerden ve anılardan oluşur. Savaşın önümüzdeki aylarda nasıl gelişeceğinden bağımsız olarak Rus işgalinin, Rus vahşetlerinin ve Ukraynalı kurbanların anısı Ukrayna vatanseverliğini beslemeye devam edecek. Gelecek nesiller için Yuval Noah Harari'nin böyle harika bir makalesi, özellikle de Sapiens kitabı gibi dünya çapında çok satanların yazarı olarak önemlidir. Birçoğunuzun bu kitabı veya yirmi birinci yüzyıl için yirmi bir dersi okuduğunu düşünüyorum. Her iki kitabı da okumanızı tavsiye ederim. Ve işte sizinle böyle bir makaleyi paylaşmaya karar verdim. Böyle bir materyal hakkında ne düşündüğünüzü yazın ki hatırlatmak isterim, bu materyal batılı izleyiciye, batılı okuyucuya yönelik hazırlanmıştır. Bu öncelikle Avrupalılara, Amerikalılara ve benzerlerine hitap ediyor. Yorumlarınızı yazın, abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenin. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.